Merhaba arkadaşlar, ben Toksik, yepyeni videoda karşınızdayım. Bugün sizlerle WL'ye kaldığımız yerden devam edeceğiz. Biliyorsunuz son videomuzda Sancho çıkarttık. Sancho'yu da bu kadroya bir şekilde sokmam lazımdı. Hani belki de evet çok üst düzey bir kart değil ama en azından kadromuza uyduğu için kullanmayı düşündüm. Laudrup'la sol tarafı kimyalayıp oyunun başında Sancho'yu sol kanata, sağ kanata da Di Maria'yı sokup öyle bir deneyeceğim. Birkaç maç öyle deneyeceğim. Çünkü Di Maria 5 kimya gerçekten muazzam oynuyor. O yüzden hani böyle bir şeye başvurdum. İnşallah da güzel bir şekilde verim alırız diye tahmin ediyorum. Ve ilk rakibimizi buluyoruz. İyi kadro. Kötü değil. Güzel.
Hombres arriba, la mitad de la cancha la van a saltar permanentemente. Kimmich. ¡Qué buen servicio! Lo deja de cara a gol.
Hadi.
Marte.
Güzel. Güzel.
Y entró.
Varane'dan böyle bir hata beklemiyordum. Güzel bir gol. Orada kesin kaptırdık diye düşündüm içimden ama Mertens anlatıyor bir şeyler.
Comenzar con el pie derecho. Mertens y un golazo que ha levantado al banco de suplentes.
Güzel. Kimi? Müthiş yere. Jadon Sancho.
Hermosa asistencia y peligro. Jadon Sancho. Y así le pega la pelota.
Sancho.
El palo de Idrissa Gueye. Ahí lo encontró bien metido entre líneas. Atento que se viene una ocasión. Ocasión del empate.
Güzel gol. Güzel attı. Pas müthişti.
¡Gol! Han regalado la posesión. Kevin de Bruyne. Ahora se lo clava la reina.
Offside mı? Değil. Güzel gol. Çok güzel gol.
¡Gol! ¡Lo hicieron! Están para ganar el partido.
Offside zannettim ama değildi. Bu arada adam her pozisyonu sonuna kadar izletiyor. O yüzden bunu hak etti bence.
Ahora creo que están más tranquilos.
De este gol, momento del triunfo.
Çünkü biraz abarttı bu konuyu. O yüzden bunu izlemesi lazım.
Y Fernando, esta jugada normalmente.
Y está para el empate. Y está.
Varane önce alıp sonra nasıl kaptırıyorsun <laughs> çok merak ediyorum ama güzel gol attı.
Y ahora no se adelanta a tomar decisiones.
Güzel.
Es el buitre Emilio Butragueño que tiene la pelota. Solo tiene a uno para vencer, la tiene. ¡Gol! ¡Gol!
Gerçekten şu adam bitirdi ya bizi. Neymar şov yaptı ya.
Lleva Neymar. León Goretzka. Atento que se viene la contra. <laughs> Entrar se le hizo más fácil con la tabla del uno.
At. Helal. Helal.
¡Qué manera de aprovechar la velocidad!
Çok güzel. Çok güzel.
Se descolgaron maravillosamente y terminaron esta jugada como merecía, con gol.
Kaleci çıkartmasaydı Mertens'le vuracaktım ama kaleciyi çıkarttı ve bize Di Maria'ya çok boş bir alan. Güzel bir gol.
Para Neymar.
Se viene y está acompañado. Ojito, con esto rompen el empate, se viene.
Güzel attı. Güzel attı.
¡Gol! El encuentro se hizo larguísimo, pero ahora termina.
Güzel bir şekilde yenildik. Ya adam iyi oynuyordu. Yalan yok. Harbiden hakkını verdi.
Marito, arrancábamos el partido poniendo la lupa sobre Neymar.
Ama yenmek istiyorduk. Eğlenceli bir maçtı.
¿Qué te ha parecido hoy?
Ama şu starta basmama olayı da biraz saçma yani.
Hoy sí que puede estar contento, por fin.
Hiç pozisyonları geçmiyor. Bu biraz sinir bozucuydu.
¡Qué buen servicio!
Ve sıradaki rakibimizi buluyoruz. Dortmund SC.
Entre los defensores, mete la pelota Mertens.
Gol.
¿Cómo hizo para...?
Hadi bunu at. Helal. Güzel. Boş kaleye attık say.
¡Gol de Bruyne! ¡Qué definición!
Adını da söyledi. Yani Sancho'nun da kaçırması gerçekten çok komik.
Qué bueno que es el fútbol.
Ama Oblak iyi bir şekilde kurtarmış.
Participa el arquero. Llueve el córner al centro del área.
Varane. Ne yapıyor lan?
Con ella Paulo Dybala. ¡Dybala!
Güzel attı.
¡Ahí está!
Harbiden güzel attı.
¡Es un golazo!
İlk bir kere vurdu.
¡Por mi marcado!
Savunmaya çarptı. Bir daha önüne geldi. Bir sefer attı.
¡Formidable! Kimmich, De Bruyne. Se quedaron todos impávidos después de esa asistencia de De Bruyne.
Hadi. Güzel. Güzel. Ayağın dışı da güzel bir gol. Bunu da yapalım.
¡Gol! El resultado de ir arriba, presionar, ahí lo tienen, el festejo del gol. La presión alta obligó al error del rival.
Çok güzel bir ara pası. Ayağın dışıyla. Her zamanki gibi.
Será córner de Kevin De Bruyne. Todos a volver que el compañero.
Sancho! İşte. Çok güzel. Jadon Sancho. Bunu yapmayalım abi.
¿Qué me contás, Marito?
Güzel bir gol attı ama.
Dos goles de ventaja ya.
Çok güzel attı bu arada.
Yo creo que, no sé si es merecido, pero...
Bakar mısınız ya?
Mbappé. Y ahí le pega la pelota.
Arkasında böyle omuz omuza gidiyoruz sürekli.
Es el gol que los mantiene vivos.
Yani hiçbir şekilde önüne geçemiyorum.
Seguirán luchando para remontar.
Müdahale de edemiyorum. Şuna bak ya.
No ha durado mucho la alegría de los contrarios.
Neyse atsın. Yapacak bir şey yok.
Responden. ¡Buen disparo!
Güzel. Kaçırdı ve kazandık.
Hemos llegado hasta acá.
Son saniye golü atacaktı ama kaçırdı neyse ki.
Finaliza el balón. Fue...
Rakip iyiydi, kötü değildi. Kadronun hakkını hani aynı ya, bence bizle aynı tarzda oynuyordu. Ve sıradaki rakibimiz açılırsa göreceğiz inşallah. İtalya Ligi bayağı değişik bir kadro yani.
Vamos a la formación del equipo. Es posible ilusionarse con la formación que presenta. ¡Atento que se viene! ¡Se le fue! ¡Se le fue!
Kevin De Bruyne müthiş bir pas.
¡Ojo que le pueden llegar esta pelota que acaba de meter Di María!
Kevin De Bruyne'den kim mi?
Kimmich. Esto puede terminar en gol.
Sancho'nun önüne düştü ve Sancho.
Puede ser buena.
León Goretzka. Kevin De Bruyne. Kimmich. De Bruyne.
Güzel pas ve güzel bir gol. Kevin De Bruyne.
¡Gol! De Bruyne.
Aa, çıktı. Ve sıradaki rakibimiz İtalya, İspanya, Almanya. Marco Reus var.
Kimmich. Ahora la tiene Mertens. Este es Mertens llevando la pelota. Kevin De Bruyne. Mertens.
Of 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 of.
¡Gol!
Müthiş pas. Müthiş pas. Ben oraya değil de biraz daha geriye atacağını zannettim.
Ni un cuarto de hora en el partido, ya tenemos gol.
Mertens'in de oraya koşacağını zannettim ama inanılmaz yere koştu ve inanılmaz bir pas attı.
Empezar el partido así tiene dos caminos.
Mertens. Entra bien y la pelota sale disparada.
Aha, güzel pas.
Di María.
Çok güzel. Orada normalde faul gibiydi ama demek ki faul yokmuş. Aa, çıktı. Güzel güzel çıksın abi. Neyse gidelim, ne yapalım, 100 MS'de oynayalım ya. Kadro da güzel. Güzel bir kadro. Sadece bir iki oyuncu dışında eksikleri var, gerisi güzel.
Esta jornada de fin de semana de fútbol será un encuentro más que lindo. Será un encuentro beautiful.
Me parece, Fernando, que tenemos un partido.
Atentos que se viene. Qué bien se la han quitado. Ahora pueden respirar tranquilos.
Abi şaka gibi ya.
Ahí se va a la espalda de la defensa. Va a llegar al arco.
Aba, Ronaldo.
Cristiano Ronaldo la tiene. Este es grande para Cristiano.
Ronaldo. Güzel attı.
Y llegó. Jadon Sancho.
Bu ne, Carvalho dağıtıyorlar mı kardeş?
Ha estado espectacular recuperando la pelota.
Allah Allah.
Se viene la presión del rival, ojo.
Bu maçta da Carvalho var ya.
Con ella De Bruyne. Se animó y le pegó.
Sancho.
¡Gol!
Buna demek ki böyle paslar atacağız. Çok iyi gol attı yalnız.
Gol marcan el del empate.
Bu ne böyle? Füze yolladı. Şuna bak ya.
Es impresionante la forma de convertir de este chico.
Ve hiç yani gerilmeden vurdu neredeyse.
Y ahí se lleva la bocha tranquilo. Ya tiene compañero cerca. ¡Qué pelotita le ha...
Sancho.
¡Gol!
Bu goller Sancho'nun golleriymiş. Güzel. Bana imkan ver diyor. Ortalığı dağıtayım diyor.
Golazo para ponerse arriba. Di María. Le puede pegar De Bruyne.
Offside yok. Güzel bir gol. İyi bir paslaşmaydı.
Luis Alberto. Y puede llegar al descuento.
Güzel. Adam oynuyor abi. Adam.
Y la pelota, ¿a quién le queda? Se quedaron todos impávidos después de esa asistencia de De Bruyne. Angelito la mete. Neuer que tapa, sigue. ¡Hay desvío!
Ya ne yapacak ki? Biraz da şans bizden yana olsun. Ya bir de şimdi sağ kanattan sol ayaklı biri geliyor. Yani kaçırması biraz zor.
¿Cuánta cuota de responsabilidad lleva el arquero Mario Vargas?
Ve orada çarpıştılar en sonunda.
Sí, realmente lo hizo muy bien el arquero, se durmió la defensa.
Theo Hernandez'e mi çarptı? Carvalho'ya mı çarptı? Kaleye girdi.
De la cancha porque sabe que es la única manera de ver cerca.
Gol.
Y así le pega la pelota.
Sancho Show.
¡Gol!
Sancho güzel attı hocam. Oo çıktı. Güzel güzel. Ve sıradaki rakibimizi buluyoruz. Halal Hotspur <laughs> geldi. 110 MS ile girdim bu arada bu maça. İnşallah yenilmeyiz ya.
Martínez. Lo que estará pasándole por la mente en este mano a mano. Esta es, ahí está.
Vallahi yazıklar olsun ya. İki kişinin arasından geçti adam ya.
¡Gol! Tiene opción de pase. Interceptando el pase. Y puede llegar al descuento.
Güzel gol. Güzel gol. Aradan çok güzel geldik.
¡Llegó! Tendrán tiempo para empatar.
Mertens.
Fernando, ¿dónde tiró este córner?
¡Epa! Pase adelante, le dijeron.
Böyle bir şey yok ya.
¡Gol! De Bruyne. Ángel. Ojo que le pueden llegar esta pelota que acaba de meter Di María.
Güzel gol.
¡Gol!
Çok güzel geldik ama rakip gerçekten iyi oynuyor ya.
Puede ser el arranque de la reacción.
Adam müthiş hareket yapıyor ya.
Están metiéndose de nuevo en el partido. Pelota. Luis Alberto. Ataja Courtois y entra.
Attığı gollere bak adamın ya. Ama bayağıdır da momentum gol yemiyorduk beyler.
Se va a llevar la pelota a su casa.
Yani arada da böyle kaybetmek lazım zaten.
Convirtió goles para toda la...
İyi oynuyor, yalan yok ama bence momentum olmazsa muhtemelen kaybederdim.
Esto está 4-2 y les aseguro que veremos. Kimmich. Y puede llegar al descuento.
Pasın güzelliğini gördünüz mü? Ve şutun güzelliğini.
¡Llegó! ¿Tendrán tiempo para empatarlo?
Ya ben atıyorum o atıyor. Ben atıyorum o atıyor.
Tranquilo, que si lo siguen intentando, puede que consigan el empate.
Ama bizdekiler öyle şans golü değil. Bilek golü. Ve böyle de güzel goller atıyoruz.
Este es un gol que vuelve a darle vida a la hinchada local.
Üçgen üçgen her zaman iş yapıyor bu arada.
Ha llegado el gol del descuento.
Sin entrar en locuras, debe darse prisa. De momento lo están haciendo bien, buscan el empate.
Son pozisyonda vuramadım ya.
Pues
Gerçekten sıradaki rakibimizi buluyoruz. Düşük bir kadro. İnşallah bizim için win olur.
Y tiene unas ganas de triunfar.
se quedaron todos impávidos después de esa asistencia de De Bruyne. Mertens es tuya.
Gol.
¡Gol!
Çünkü o taraf boş bıraktı bayağı.
¡Mertens!
Gol Mertens dedi.
Fantástica definición digna de la calidad de este jugador.
Güzel bir gol. Tabii defansı zayıf bir defans.
Por eso lo habían dejado solo.
Ama çok güzel yere vurdu.
Pelota en profundidad.
Y ahora tiene la... Y se anima a darle. Viene ahí. Mertens. De Bruyne. Esto puede terminar en gol. De Bruyne. Se comió una... Dembélé. Havertz.
Oo, Müthiş attı.
Ahí no. Se quedaron todos impávidos después de esa asistencia de De Bruyne. De Bruyne.
Hadi De Bruyne. Hadi be.
Brillante el arco. Han regalado la posesión. Balón que queda en la mitad de la cancha. Atento que se viene el contraataque. Y se metió por ahí.
Chip shot.
¡Qué manera de aprovechar la velocidad!
Güzel gol. Chip shot olmasa, chip shot'ı var herhalde çünkü dibine vurdu.
Se descolgaron maravillosamente y terminaron esta jugada como merecía, con gol.
Güzel attı. Güzel attı. Tereddütte kaldım. Plase vursam diye düşündüm ama çok güzel vurdu.
Y lo que pasa, Mario, el arquero fuera de... Di María.
Gol mü?
Martens.
Güzel.
Gol. Y la tiene. Esa es buena pelota, ojo.
Güzel attı. Pas çok iyi.
¡Gol! ¡Qué buen servicio! Lo deja de cara a gol. Lo hace, lo hace. Y entra.
Hacı şov yaptı. Hacı şov.
Gran pase puede ser. ¡Gol!
90'da da atarız böyle. Ama rakip gerçekten iyi. Hani çok fazla pozisyon bulamıyor ama buldu mu kaçırmıyor.
La historia cambia porque así lo quiso De Bruyne.
Pasları çok iyi yapıyor.
Fíjate que la gente ya se...
Ve sıradaki rakibimiz güzel. Yani Hummels'i pek beğenmiyorum. Geri kalan kadrosu gayet hoş. Ben Yedder varmış. Ben o Ben Yedder'i 87 zannettim. 97'ymiş.
Gran corte defensivo. Se quedaron todos impávidos después de esa asistencia de De Bruyne. Mertens es tuya.
Güzel. Güzel.
¡Gol! Pase y ahora. ¿Será que se viene el gol ahora? Cambia la posesión de la pelota.
İşte bu be. İşte bu be. Hep biz mi hata yapacağız defanstan çıkarken? Biraz da onlar yapsın. Güzel bir gol.
Otro gol más, resultado cómodo para ellos.
Hemen ayağından aldık. Ve <laughs> Mertens zıpladı resmen.
Es que se juega mejor con dos goles de diferencia.
İp atlar gibi zıpladı.
Ben Yedder. Ahí se... Si la clava están a uno. Y está Jordan Henderson. A Neymar le ha llegado la... El empate está. Ahí está. Sí, por favor. Esto puede terminar en gol. Transporta el balón. Gran pelota atrás.
Atar.
¡Gol! Se ha terminado el partido.
O kadar fazla rage quit attırırsak böyleleşir.
Se quedaron.
İşte karşımıza iyi adam gelir. Güzel bir şekilde kaybettik. Ve sıradaki rakibimiz güzel kadro. Şu forveti yapmayı hep istemiştim. Ama kadroma uymuyordu. Keşke hatta sonla kimyalanacak ülke olsa, yani Güney Kore olsa da kimyalasam diye düşünüyordum.
Kempes en los comentarios. Ahí va habilitado para definir.
Sancho!
¡Gol!
Sancho güzel bir şekilde attı. Müthiş pas.
Un gol tempranero, Marito, ¿qué me contás?
Ve Sancho gerçekten köşeye.
¿Te parece que veremos más?
Plase.
La jugada que termina. Que bajar a recuperar. Hay peligro en el pase, ojo. Mertens.
Mertens!
¡Gol!
Offside mı? Gerçekten Mertens'in şutuna Di Maria değdi. İnanamıyorum. Adam golü engelliyor ya.
Y que no grite. Esto puede terminar en gol. Rashford.
Y le pega con un tubo.
Güzel attı.
¡Gol! León Goretzka. Angelito Di María. Este puede ser el de la ventaja. Sacando. Tiene bastante espacio para meter el balón al área.
Hadi.
Mertens. Se eleva para mandar el cabezazo abajo, Mario.
Sen bizi bitirdin şu hareketinle Mertens.
No se le da.
No se le
Pase bastante peligroso. Jadon Sancho. Atacada maravillosa.
Abi ya yapma ya.
Se estiró todo lo que daba. Ojo que le pueden llegar esta pelota que acaba de meter Di María. Alisson es minado.
Şu maçı da kaybettim, <laughs> inanamıyorum ya.
Hay peligro en el...
Çok pozisyon kaçırdık ya. Gerçekten çok pozisyon kaçırdık. Ve sıradaki rakibimizi buluyoruz.
Kimmich. De Bruyne la tiene ya. De Bruyne tranquilo con el balón. Ahí lo tienen. Y luego dice... Ya le está viendo, le está viendo. Se viene una oportunidad. Con ella De Bruyne. Acá con este lo ganan. Puste.
Hadi. Abi.
¿Me explicas a dónde? Jadon Sancho. Griezmann. Y así le pega la pelota. Atento que se viene.
Gol mü?
Y está el
116 hem de en sevdiğim. Bedava medava hocam. Güzel bir gol.
gol.
Çünkü
Desde el córner puede pasar algo. El travesaño le dice que no. Fuerte puñetazo del arquero al balón.
uzaklaştır ya. Yendik.
Así llegamos al final de la prórroga.
Yendik hocam. Hani cidden yeneceğimi hiç düşünmüyordum. Adam çünkü süper oynuyor. Bugün nedendir bilmiyorum, hep skillciler geldi. Evet arkadaşlar 12-7 olduk. 6-3'lük zaten. Hani ortalama aynı şekilde gidiyoruz. 6-3'ten 12-7. Biz şeyimiz fazla ama olsun. Geri kalan maçları bir sonraki videoda oynamayı düşünüyorum. Çünkü saat geç oldu. Uykusuz kalmaktansa yarın oynamak daha iyidir. Dinç bir şekilde. Umarım 20.000 oluruz. Yani çünkü sıkıntılı rakipler gelmeye başladı. İlk başta da çok rage quit atladığımız için iyi oyuncular geliyor. Genellikle hani kadrolar ne kadar kötü de olsa iyi oynuyorlar. Bazılarının kadroları üst düzey oluyor. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.